Öncelikle tüm insanlığın kurtuluşuna vesile olmasını ben temenni ediyorum. İnşallah bu cansız dediğimiz, gözde görünmeyen, cansız olan bu hastalığın yeryüzündeki insanların bu hastalığa karşı ne kadar çaresiz kaldığını görüyoruz. Bunun inşallah bu çaresiz olan insanların çareyi dinde bulmalarını temenni ediyoruz. İkincisi, malumunuz hemen hemen 2 aydan fazladır bu hastalık devam etmektedir. Daha önce de vardı. Çin'de başlamıştı. Bu sefer Kurray Arz dediğimiz bütün dünyaya yayıldı. Tabii tedbirli olmak lazım. İnsanın sıhhatı, sağlığı her şeyden önemlidir. Çünkü Yüce Rabbimiz kendisi buyuruyor. Biz insanı müşerref kıldık. Yani insan üstün bir varlıktır. Kendisini bilirse, yaratıcının kendisini ne kadar değerli kıldığını bilirse, üstün bir varlık olduğunu Kur'an'da görüyoruz. Bu insanın da sağlığı çok önemlidir. Bugün yeryüzünde yayılan bu hastalıktan dolayı biz de bazı kurallara, alınan tedbirlere, İslami açıda söylüyorum, mutlaka riayet etmemiz lazımdır. Bugün eğer sokağa çıkma yasağı ilan ediliyorsa, sosyal ve fiziksel mesafedeki hastalığın bulaşmaması için öngörülüyorsa, hasta olan, kronik hasta olan, kalp hastası olan, değişik hastalığı olan insanların daha tez bu hastalığa bulaştığını tespit ederek eğer bunların da tedbirli olmalarını, evden çıkmamalarını, maske takmalarını, değişik yöntemlerle sağlıklarını korumalarını isteniyorsa buna uymak zorundayız. Dinen vaciptir. Çünkü bunlar olmadığı zaman hastalık yayılıyor. Yayıldığı zaman genci, çocuğu, ihtiyarı herkes bu hastalıkla hem ibadetten yoksun oluyor, hem taattan yoksun oluyor, hem Dünyadaki meşguliyetten yoksun oluyor ve sonunda da Allah'ın vermiş olduğu o sağlıklı bedeni, vücudu da tahrip etmiş oluyor. Buna mutlaka riayet etmemiz lazım. Bugünlere geldik. Yarın yok öbür gün inşallah Ramazan'dır. Ramazan biridir. Cuma gününe tekabül ediyor. Yarın akşam teravihtir. Malumunuz 2 aydır biz cuma namazlarını camilerde, cemaatte kılamıyoruz. Camilerde, cemaatte namaz kılamıyoruz. Bunun sağlığımız açısından, yani dinen de kıldığımız zaman vebali olduğunu, mesuliyete düştüğümüzü bilmemiz lazım. Bakalım Yüce Rabbim ne zamana kadar bizi bu hastalıkla imtihan edecektir. Temennimiz bu bir an evvel bu hastalığın yeryüzünde yok olması ve yeryüzündeki insanların bundan da ders almalarını temenni ediyoruz. Malumunuz cuma namazı vaciptir. 5 vakit namaz farzdır ama teravih namazı sünnettir. Biz yine teravih namazlarından yoksun olmayalım. Evlerimizde kılalım. Mukabeleyi evlerimizde okuyalım. Toplu olarak bir yere gelmeyelim. Bu alınan tedbirlere mutlaka kesinlikle uyalım. İnsanların <clears throat> sağlığı, sıhhati için bunlara uymamız lazım. Orucumuzu da inşallah tutacağız. Kesinlikle orucun tutulmamasına bir engel yoktur. Bu hastalık orucun tutulmasına engel değildir. Gerek bu hastalık ve gerek diğer hastalıklarda Kur'an-ı Kerim, yani dinimiz buna değiniyor. Hastalığı olan bir insanın eğer oruç tuttuğu zaman hastalıktan dolayı o oruç ona zarar veriyorsa, mesela şeker hastası, tansiyon hastası, kalp hastası, bunların ilaç kullanımı gerekliyse, su içmeleri gerekliyse, tuttukları zaman da kendilerini ölüm derecesine getirecek şekilde ise, tabi doktorların tavsiyelerine göre gerçek mazeret ortada olduğu için onlar oruç tutmayabilirler. Oruç tutmadıkları günler sayısınca sair zamanda müsait olduklarında, sağlıkları yerine geldiklerinde oruç tutabiliyorlar. Ama bu hastalıkta kesinlikle oruca hiçbir engel yoktur. Yine burada oruç tutamayacak insanlar hastalık vardır diye değil. Ya kronik bir hastalığı vardır, tansiyon hastasıdır, şeker hastasıdır, daha değişik ağır bir hastadır.
Doktorların tavsiyesi bunu kesinlikle oruç tutmaması gerekiyor denilirse onlar din buna müsaade etmiştir. Sağlıklarını korumak için oruçlarını tutacaklardır. Oruç kefaretlerini de birer fitre olmak şartıyla vereceklerdir. Biz bu şekilde Ramazan'a giriyoruz. Hakkımızda hayırlısını Yüce Rabbimizden temenni edelim, niyaz edelim. İnşallah bu hastalık gözle görünmeyen, bakın dünya hükmedenler önceki peygamberler döneminde görüyor. Hazreti Musa, Hazreti İbrahim dönemlerinde o Firavunların, Nemrutların veyahut da Semud kavminin veya Lut kavminin yaptıkları hatalardan dolayı görüyoruz. Allah musibetler gönderdi, onları yerle bir etti. Hastalık gönderdi, onları tamamıyla yok etti. Bunlar da bizim ders almamız içindir. Biz bu hastalıklarda mutlaka ders almamız lazım. Hatalarımızı düzeltmemiz lazım. Allah'ın peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hasibu kable en tuhasabu. Siz hesaba çekilmeden kendinizi hesaba çekiniz. Yani kendi muhasebenizi yapınız. Nerede bir noksanımız varsa, nerede bir hatamız varsa bu da inşallah ona vesile olacaktır. İnsanların İslam'a dönmelerine, Müslümanların uyanışına inşallah vesile olacaktır diyorum ben. Biliyorsunuz dünya çok modernleşmişti. Bu son bir çağa gelmiştik. İnsanlar tamamıyla evlerinden mahrum olmuşlardı. Aileleriyle bir araya gelmelerinden, beraber yemek yemelerinden, beraber sohbet etmelerinden, hele özellikle bu son teknoloji dediğimiz o musibet tamamıyla insanları birbirinden koparmıştı. Bugün de aynı öyledir. Bakıyorsunuz kızın elinde bir telefon, oğlanın elinde bir telefon, hanımın elinde bir telefon, beyin elinde bir telefon. Herkes bir odaya çekilmiş, herkes bir şeyi seyrediyor. Halbuki bunlar hiç iyi bir şey değildir. İnşallah bu da ona bir vesile olacak ki aile reisleri eşleriyle, çocuklarıyla mutlu bir şekilde, İslam'a uygun bir şekilde beraber olacaklar, beraber mukabele okuyacaklar. Tavsiyemiz budur. Mutlaka en az günde bir cüz okunması, bunu ya öğleden önce veya öğlen ikindi arası mutlaka ailedeki ebeveyn ve diğer çocuklarla beraber bu mukabelenin yapılması. Biliyorsunuz mukabele Hazreti Peygamber ile Hazreti Cebrail'in Kur'an inmesiyle beraber Ramazan ayında, Kur'an Ramazan ayında indi ya, mukabele geleneği oradan geliyor. Mutlaka tavsiye ediyoruz bu mukabele usulünü kaldırmasınlar. Yani en azında bir cüz okumak şartıyla aileleriyle beraber bunu okusunlar. İkincisi, Teravihten ziyade mümkünse, çünkü Allah'ın peygamberi buyuruyor, siz üç kişiyseniz dahi bir yolda gittiğiniz zaman namazınızı yine cemaatle kılınız. İçinizde kıraati düzgün olan öne geçsin. Mümkün derece evlerde de aynı bu beş vakit namaz usulü cemaat de olsun. Çünkü biz 2 aydır camilerdeki cemaate hasret kaldık. En azından evimizde aradaki biraz da mesafeyi koruyacak şekilde bu biraz birbirimizden uzak kalacak. Bu bir mazerettir. Çünkü safların düzelmesi, safların sık olması peygamberin tavsiyesidir. Ama bugün mazeret vardır, hastalık vardır. Aradaki mesafeyi biraz açacak şekilde evdeki ebeveynden, ev hanımından, çocuklarından tut. Tabi biliyorsunuz bayanlar değil erkeklerin önünde namaz kılması lazım. Kıraati düzgün olan diyelim ki beyefendinin oğlu kıraati daha düzgünse oğlu geçsin önde, mutlaka beş vakit namazlarını cemaatle kılsınlar tavsiye ediyoruz. Ondan sonra da teravihi de mümkün derece evdeki çocuklarımızla teravihi beraber kılalım. Zaten bir düzen bozulmuş şu anda. Hakikaten dengeler değişiyor, düzenler bozulmuş. Eski bir düzen görünmüyor. Bugün okula giden çocukların hepsi psikolojikmen çökmüşler. Sabah namazına kadar çoğu aileler saat 1-2-3'e kadar yatamıyorlar. Tavsiyemiz budur. Sahura kadar sohbetlerini, teravihlerini yapsınlar, sahurunu kılsınlar, yesinler. Sabah namazını cemaatle kıldıktan sonra öğleye kadar da yatma zamanı vardır. Çünkü bugün herkes eve sığınmış. Sağlık, sıhhat evdedir. Evden çıkmadığımız takdirde inşallah bu hastalığı yeneceğiz. Buna da riayet etmemiz lazım. Tavsiyemiz budur. Kesinlikle sağdan soldan duyacak şekilde, ehli olmayan insanlardan duyacak şekilde kimse oruç hakkında bir yorum yapmasın, kendi başına orucunu yemesin. Yok hastalık vardır, şu vardır, bu vardır. Aksi bu oruç tutan insanlar inşallah oruç o üzerindeki hastalığı da götürecektir. Ona da inanıyoruz. Ben az önce de değinmiştim. Geçerli mazereti olan insanlar oruçlarını yiyebiliyorlar. Sair zamanda müsait olduklarında tutacaklardı. Ama öyle insanlarımız vardır. Artık o yaşından sonra yaşadıkları müddetçe oruç tutamayacak durumdadırlar. Öyle insanlar da maddi durumları yerindeyse oruçlarının kefaretini versinler. Ama orucu mutlaka tutalım. İkincisi, Bir şey sorduğumuzdan, bir şey kafamıza takıldığı zaman da, çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor: "Fe in tenaza'tum fi şeyin ferudduhu ilallahi ve'r-rasul." Bir şeyde çekişiyorsanız, çözemiyorsanız, takıldığı aklınıza, onu diyor Kur'an ve sünnete müracaat ediniz. Bizim de tavsiyemiz budur. Televizyonlarda sağda solda insanların kafalarını, zihinlerini çalkalayacak insanlar olabilecektir. İşi ehlinden sorsunlar. Alimlerden sorsunlar, medrese hocalarından sorsunlar, müftülük fetva makamlarından sorsunlar. Ehlinden sorduktan sonra Kur'an ve sünnete göre hareket edelim. Biliyorsunuz sünnet Kur'an'ın tamamlayıcısıdır. Peygamber Efendimiz'i dinleyelim. Bakın Peygamber Efendimiz ta kendi döneminde dahi bu veba hastalığından bahsetmiştir. Hasta olan bir insan dışarıya çıkmasın, hastalık olan bir yere de sağlıklı olan bir insan girmesin. Günde beş vakit abdesti Kur'an nasıl beyan etmişse Peygamber Efendimiz o temizliğe önem vermiştir. Hatta bir hadislerinde en nezafetu minel iman, nisfül iman, temizlik imandandır, imanın yarısıdır tavsiyelerde bulunmuştur. Bu ne demektir? Kur'an'da alıntıdır bu. Sünnet Kur'an'ın tamamlayıcısıdır. Peygamber Efendimiz'in sözü Kur'an'ın tamamlayıcısıdır. Peygamber hiçbir zaman kendi yanında konuşmaz. Çünkü Allah Kur'an'da onlar kendi heva ve hevesleriyle konuşmazlar. İn huve illa vahyun yuha. Onlar vahiy ve ilhamla konuşurlar. Peygamberi dinleyelim, hadisleri dinleyelim, ayetleri dinleyelim ama ehlinden soralım. Buna göre hareket edelim. İtikaf konusunda da biliyorsunuz Van'da bizim 3-4 tane camimizde her sene itikaf oluyordu. Ama bu sene artık il müftülüğümüzün, ilçe müftülüklerimizin belirleyecekleri bir yer olacak mı, olmayacak mı? Onda halen bir bilgimiz yoktur. Onu müftülüklerden sorabileceklerdir. Ben şimdiden tüm insanlığın, Müslüman, İslam aleminin, kardeşlerimizin, Müslümanların Ramazan'ını kutluyorum. Ramazan'ın hayırlara vesile olmasını, bereket olmasını diliyorum. Şuna da ben değineyim. Ramazan ayıdır. Mutlaka Ramazan ayında çok cömert olalım. İnfak yapalım. Zekatlarımız, fitrelerimiz, malımızın fazlası, infaktan geri çevirmeyelim. Sadakalardan geri dönmeyelim. Mutlaka insanları gözetelim. Aileleri ziyaret edelim. Onlara gerekli yaklaşımları gösterelim. Rabbim bu musibeti Müslümanların, insanlıkların üzerinde def etsin inşallah. Biz artık hakikaten bu camilerin cemaat, şuurlu cemaat bilincini özledik. Rabbim inşallah o günleri de bize göstersin. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun.